Evet, Ankara derbisini kazanan Anadolu Eagles oldu 3-1'lik skorla. İlk önce kaybeden takımdan başlayalım. İrem Hocam, ne diyorsunuz? Derbi maçını kaybettiniz.
Çok keyifli bir maçtı. Ufak tefek sakatlıklar yaşadık. Ufak tefek <laughs> sakatlıklar yaşadık. Ama gayet sporcu ahlakı içinde dönen bir maçtı. İki takım da gayet iyi mücadele etti. İki takım da elinden geleni ardına koymadı. Yani oynayış olarak iyi olan kazanmış oldu. Ben tebrik ederim Anadolu Eagles'ı. Umarım adım adım ilerlerler her şey için.
Evet, Aleyna Hocam, geçen senenin rövanşını vermediniz. Yine galip geldiniz. Finalde de karşılaşmıştınız.
Evet, öyle oldu. Zaten hepsi birbirinden sevdiğim insanlar. Öncelikle tebrik ediyorum. Cem arkadaşıma da sakatlığından dolayı geçmiş olsun diyorum. Bugün biz bir tık daha iyiydik defans konusunda diyeyim. Yani Cem sakatlanmamış olsaydı çok daha farklı ilerleyebilirdi. Tebrik ederim, bu kadar.
Biz de Hobby Voleybol ailesi olarak bize böyle bir maç izlettirdiğiniz için iki takıma da teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.